Allah Allah! Havalı duyunca gelecekti, uyuya mı kaldı dersin arkadaş? <Gülüyor> <Gülüyor> Duydu! Kız, nasıl ineceksin orada? Tut şunu! O ne kız? Çeyizimi almadan kaçacak değilim ya! Tut! Ah! Oh! dá tudo. Oh, oh. Amanin, İbram. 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 Ah. çeyizleri, bir yıldır göz nuru döktüğüm çeyizleri. Ana, kız kaçmış, yetişinden İbo Nazlı'yı kaçırmış! Nerede? Şey, ne edeceğiz lan ha? Ah! İbrahim! İbrahim! Nazlı! Hadi davran da o işi bitirelim. O işi yapmadan yakalanırsak babam beni sana dünyada vermez. Hangi işi canım? Oğlanlar kız kaçınınca ne yapar? Ne yapar? Ha. <laughs> Ama sen bana ne kötülük ettin ki canım? Hadi davran. Hadi İbrahim. Hadi. Davranma. Basıldık değil mi? <laughs> Gide gide tutmaz oldu dizlerim, alamaktan görmez oldu gözlerim. Nazım nazım derim duymaz sözleriyim. Ah hanımım İbrahim. İbrahim. Nereye gidiyorsun kız? Ne işin var burada senin? Yürü lan, Vurma lan! Aa! Vurmasana lan, eşşoğlu eşşek! Ulan Kadife... ...Sen burada beni bekliyor muydun? Ah canım benim! Duracak vakit değil arkadaş. İstanbul'a Hanife teyzeye gidiyoruz. O Nazlı'nın yerini bilir. Hadi bak. Ben korkuyorum vallahi. Sen korkmuyor mu arkadaş? Deniz dedikleri bu mu ki? Nasıl duruyor bu suyun üstünde? Nasıl duruyor bu havada ya? Sen de hiçbir şey bilmiyorsun arkadaş. Köprüyü kulaklarından havaya atmışlar işte. <laughs> <laughs> Bu İstanbul'un da sonu yok canım. Gelmedik mi ulan? Şurası işte. Hanife teyze! Sen misin İbrahim? Öpeyim Hanife teyze. Nazlı için geldiysen hemen geri dön. Dönemem, üç gündür uyumadım. 25 gündür yoldayız Hanife teyze. Vay başıma! Köyden buraya eşekle mi geldin? Kadife ile beraber geldik. Bir uyuyabilsem! Kurabiye gibi! Ben şunu yatırayım ana, geç oldu! Hadi kızım! Nazlı nerede Hanife teyze? ...Başım bu kadar belaya girdi, hala nazlı nazlı! Seviyorum Hanife teyze! Hay sevmem batsın emi! Otuz bine çıkardı kör Musa, kızın fiyatını! Nereden bulup da vereceksin? Veremem, değil mi? Zaten bakkal Rüstem efendiye veriyorlarmış kızı. Vermesinler canım! Musa ile oğlu sütçülüğe başladılar burada. İki inek kiralamışlar. <laughs> Rivayet... Rüstem efendi üç inek verecekmiş Nazlı'ya karşılık. Üç inek? Üç inek ya! Hmm. <laughs> Evleri nerede? Başını derde sokma! Yok canım, vallahi sokmam. Bizim aşağıda oturuyorlar, bir alt sokakta! Nereye? Hiç canım, Kadife'ye bakacağım! Hay Allah! <laughs>